Yıllar önce dağda bir koyun bulduk. Çevrede hiç ev, ağıl yoktu. Eve getirdik, biraz besledik. Hastalanınca da Diyanet'i arayıp sorduk. Durumunuz yoksa kesip yiyebilirsiniz dediler. Kiracıyız ama yıllardır içimde rahat değil demişler.
Yani fakirse, o durumu yoksa denilen maksat fakirse. Yani zekat alabilecek kadar fakirse genelde o kastedilir onda.
Evet.
Tabi bu buluntu mal ne olursa olsun sahibinin araştırılması lazımdı. Araştırdılar mı? O çevrede sürü yok diyor. O çevrede başka köy yok mu? Başka yayla yok mu? Başka otlak yok mu? Onlara sorulacaktı.
Eyvallah.
Ha, ondan sonra sahibi çıkarsa belli bir süre verecek. Eğer sahibi çıkmazsa o fakir olan kişi kendisi de ondan yararlanabilir. Fakir değilse başkasına verecekti. E burada şimdi e, ne yapmışlar? Araştırmışlar kendilerince.
Evet.
E, hastalanmış, ölecek hayvan ölmesin diye de kesmişler, etini de yemişler. Kendileri eğer fakir idiyseler problem yok. Değilse onun değerini fakire versinler.
Eyvallah hocam.
Fakir değillerse yani.
Teşekkür ederiz. Hocam seyircimiz demişler ki uyku apnesi hastalığı olan bir kişiyim. Solunum cihazı kullanıyorum. Sahurdan sonra solunum cihazımı kullanarak orucumu tuttum. Oruçlarım kabul müdür demişler.
Allah kabul etsin. O bir hastalıktır. Bir de o solunum cihazında ilaç, bir sıvı yok bildiğim kadarıyla.
Eyvallah. Teşekkürler hocam. Hocam izleyicimiz demişler ki ailem benim için akika kurbanı kesmediğini söylediler, öğrendim. Şu an kendi adıma o kurbanı kesebilir miyim diyorlar.
E, keserse keser ama kesmek zorunda değil. Yani kurbanı keserse, fakirlere yedirirse veya kendisi eş dost yerse yiyebilirler. Yani kesilemez diye bir şey yok ama kesmek zorunda değil.
Eyvallah. Yani üzerine bir sorumluluk değil değil mi hocam?
Yok. Sorumluluk yok.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Hatta çocuklarına kesmeyen kişiler için de sorumluluk yok. Çünkü o farz vacip bir ibadet değil.
Eyvallah. Teşekkürler. Hocam izleyicimiz demişler ki mescit namazı kerahat vaktinde kılınabilir mi?
Hanefi mezhebine göre kılınmaz. Yani o üç vakitte hiçbir namaz kılınmaz Hanefi mezhebine göre.
Evet.
Ama Şafii mezhebinde kılınıyor o. Yani Şafii mezhebinde sebepli namazlar kerahat vaktinde kılınabiliyor. Ki o mescit namazı dediği tahiyyetül mescid sebepli bir namazdır.
Evet.
Şafii mezhebinden olanlar kılabilirler ama Hanefi mezhebinde kılınmaz.
Eyvallah hocam. Hocam izleyicimiz demişler ki özel üniversitede okuyan bir çocuğum var. Derslerinden kalır korkusuyla sınav dönemi Ramazan ayına denk geldiği için sınav günlerinde oruç tutmadı. Bunun bir günahı var mıdır demişler.
E, yani tutmamış. <laughs> Varsa da yoksa da olmuş. <coughs> Şimdi namaz, e, oruç tutmama mübah kılan özürler içerisinde imtihana girmek yok.
Eyvallah.
Tabii o oruç tutma imtihana giren için ne kadar etkileyici onu da bilemem ama biz de o kadar okuduk. Yani o aşağı yukarı demek ki yedi, on bir, on altı, iki de on sekiz sene imtihana girdik.
Maşallah.
Ee, ve hiç orucu da kaçırmadık elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ve başarılı da olduk imtihanlarımızda. Ee, yani en üst seviyede not alamadıysak bile e, başarılı olduk, sınıflarımızı geçtik, bu dereceye geldik.
Estağfurullah. Elhamdülillah.
Yani onu tabii kişiye göre de değişebilir, o ayrı konu. Fakat e, iyi yapmamışlar. Yani bunun bir günahı vardır elbet. Peki yapması gereken şey ne? Sonra bunu kaza edecek ve af dileyecek, tevbe istiğfar edecek. Yolu bu.
Eyvallah. Hocam izleyicimiz demişler ki Hanefi mezhebine göre seferi olan bir kişi sünnet namazları kılmalı mıdır?
Kılmayabilir, kılabilirler de. Şimdi <clears throat> bu ruhsatlar farz namazlara mahsus. Dört rekatlı farzlara mahsus. E, hatta işte cuma namazı kılmak zorunda değiller. E, sünnet kılmak mecburiyetinde değiller. Yani o hazar seferi olmadıkları gibi değildir ama genelde e, ilim adamları vakti müsaitse kılmalı. Kılsa iyi olur derler. Ama vakti uygun değilse yolda devam edip gidiyorsun. Otobüs kaçacak falan, orada sünnetle falan uğraşmazsın. Farzı kılar devam edersin. Ama e, buradan gittin Ankara'ya, üç gün kalacaksın, seferisin.
Eyvallah.
E, orada oteldesin, kıl orada sünneti kıl. <laughs> Yani ona bir engel yok.
Tabii.